Merhaba sevgili Kova burçları. Bugün sizler için yeni bir kahve falı bakacağız. Enerjisi şimdiden beni de çeken bir fal gibi sanki. Bakalım içinde neler var. Açılır, açılmaz zaten enerjisi bana geçti sevgili arkadaşlar. İlginç, güzel simgeler var. İlk olarak bir karga gözüme çarptı. Karga aslında çok böyle gizemli, gecenin esrarını taşıyan bir görüntüdür sevgili arkadaşlar. Geceyi sevebilirsiniz. Gecede bazı işlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yıldızlara bakabilirsiniz ve gerçekten güzel hayalleriniz olduğunu görüyorum. Sanki hepsinin yansıdığını o yıldızlardan göreceksiniz. Bu arada bir sınıf var sevgili arkadaşlar. Sınıfın girişinde A harfi var. Ve siz bu sınıfa giriyorsunuz, sıralara oturuyorsunuz. Bir müfredat var karşınızda, bir konu işleniyor ve dinliyorsunuz, dinliyorsunuz ve sizi bir süre sonra çekmediğini görüyorum. Yani şimdi burada bir veto koyup gidiş var o sınıftan ve siz kendi istediğiniz doğrultuda ilerlemek istiyor olarak çıkmışsınız. Tabii Asi Uranüs, burada ben kendi bildiğimi okuyacağım der gibi bir halde olduğunuzu görüyorum. Sizi çok iyi anlıyorum. Benim de bir Güneş Uranüs karşıtlığı var ve ben de bu hissi yaşadım zaman zaman. Hani böyle sihirli bir su düşünün. Yıldızlardan oluşan, aynı sanki o parıltılardan oluşan ve dalga dalga aslında siz kendi konularınızı yaratmışsınız. Yani burada böyle bir suya yazı yazmışsınız ve adeta o yıldızlar eşliğinde renkli bir şekilde parlıyor olarak gözüküyor. Yani hani o tahtaya tebeşirle yazılan durumlar sizi çekmiyor sevgili arkadaşlar. Siz burada kendi bildiğinizi okuyorsunuz. Kendi isteğinize doğru yer alıyorsunuz ve Kova burcunun vermiş olduğu bir özgürlük enerjisiyle kendi sihirli dünyanızı yaratmışsınız diyebilirim. Hemen buraya geçtiğimde ise Avrupa'ya benzer bir yol olduğunu görüyorum. Gerçekten böyle Avrupa şehirlerinin güzel bir yapısı vardır ve burada aslında böyle bir takım gezmeler, ondan sonra yol alışlarınız olabilir. Sevgili arkadaşlar, gezmeyi seveceğiniz bir zaman olacağını görüyorum. Aslında burada da yine böyle sanki kartal ya da karga karışımı yine kanatlarını açmış bir kuş çıkmış tam bu yolların Başında bir de euro işareti var sevgili arkadaşlar. Yine parasal, finansal olarak da işlerinizin yolunda gideceğini ve ben böyle güzel ziyaretler gerçekleştireceğinizi görüyorum. Zaten doğum gününüze de yaklaşıyoruz. Bu da size adeta böyle bir hediye tadında gelebilir. Evet, hemen tabağınıza baktığımda tabağınızda böyle bir mum ışığı yakmış birisi olduğunu görüyorum. Sanki biraz karanlık, söndürmeye çalışanlar var. Bu falın da mottosu her zaman kendi ışığımızı, kendi gücümüzü yakalamak. Böyle o karanlığa kendi içimizden gelen güçle ışık yakmak, mum yakmak zaten dileklerinde simgesi, sembolüdür. O mum yanar nasıl etrafı aydınlatırsa aynı sizler için de yeni yaşlarınıza doğru yaklaşırken ışık yakacağınızı, yolunuza ışıkla devam edeceğinizi görüyorum sevgili kova burçları. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan başka bir falda görüşmek üzere.